Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim iblislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Hocam Lee Sin aldım. Yine aldık ama Lee Sin için karşı takım çok uygun mu? Vallahi ben Kayn'ı görür görmez çektim. Kayn'ın counter'ı Lee Sin'dir diye. Direkt yapıştırdım Kayn'ı görünce Lee Sin'i ama Maokai ve Olaf aldılar. Maokai ve Olaf bizi bir tık bozabilir. Morgana da var adamlarda, bizi Morgana da bozabilir. Ben biraz erken Lee Sin çekmiş olabilirim. Top yüz Lee Sin'iz. üç dört maç daha kazanırsak top elliye gireceğiz. Hatta top ona gireceğiz biz. dokuz bin sekiz bin beş yüz falan Lee Sin puanımız var. on bin beş yüzde e, ilk ona mı giriyoruz? İlk üçe mi? İlk beşe mi ne giriyoruz? Öyle bir şeyler. Lee Sin'de kasıyorum yavaştan. kırk dokuz damgadayız bu arada. Bu maçı kazanırsak elli damga olacağız ve bu maçı kazanırsak eğer Challenger olmamıza son on maç kalacak. Top iki yüz Singed, Top yüz Lee Sin, Top elli Kalista, Top yüz Lulu'muz var. üç Master, iki Grandmaster düşmüşüz. Karşıda Olaf, Kayn, Ezreal, Morgana, Maokai var. Adamların hiçbirinde kostüm yok. Olaf'ın kostümü de beleş zaten, oyunun verdiği kostüm. Şimdi kankalar böyle pembe totemimizi aldık. Gidelim pembe totemimizi bir koyalım. Kayn'a karşı iyi oynarız Lee Sin'i diye düşünüyorum. Bu arada eski top bir Lee Sin'im. Ee, ama tekrardan kasmaya çalışıyorum dediğim gibi. Eğer e, alabilirsem sık sık Lee Sin. Her maç uygun olmuyor. Çok metada olmadığı için şampiyon. Lee Sin'in alabileceğimiz maçı bulmamız lazım. Bir de ben full solo queue giren bir oyuncu olduğum için e, her maç Lee Sin çekmek daha da zor oluyor. Rakip takım çok fazla tank alırsa Lee Sin'iniz hiçbir işe yaramıyor. Lee Sin zaten late'de genel olarak hiçbir işe yaramayan bir şampiyon haline geliyor. O yüzden erken oyunda üstünlüğü kurdunuz kurdunuz kuramadınız bir tık düşüyorsunuz. Bu tehditleri göz önüne alarak Lee Sin kullanmanız gerekiyor. Şimdi hocam şöyle ormanımızı dönelim. Videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz de ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın ki siz abone oldukça, siz destekledikçe bu kanala daha güzel, daha fazla videolar gelmeye devam edecek. Kalista First Blood'u aldı bu arada biz orada konuşurken ama şöyle ormanımızı dönelim. Karşıdaki Olaf top lane oynuyor Allah'tan. Kayn'ları jungle. Olaf jungle olsaydı, Kayn top lane oynasaydı yani daha sıkıntıya girecektik. Morgana'nın canı neymiş lan öyle. Hemen şurayı da dönelim. Onun dışında konuşmak istediğim başka bir şey var mı? Bu sezon yine ucu ucuna imparator yetiştirmeye çalışacağım. Wild Rift kartı bitiyor. Ee, Wild Rift küçük mini kart, Wild Rift mini kart devreye girecek. Wild Rift mini kartının da süresi yanılmıyorsam otuz gün. Yani bir ay sonra sezon bitecek. Wild Rift mini kartı bittiği zaman arkadaşlar sezon da bitmiş oluyor. Ee, otuz üç gün otuz beş gün falan var şu anda sezonun bitmesine. Ee, şu an kırk dokuz damgadayım. elli desek düz hesap elli elli bir damga gerekiyor benim imparator olmam için. Ee, günde beş damga falan kassam yine dediğim gibi ucu ucuna imparatora yetiştirmiş olacağız. Sezonun son bir haftası falan imparator olmuş oluruz diye düşünüyorum. Geçen sezonda imparatora canlı yayında kasmıştık biliyorsunuz. O canlı yayın tekrarını da izleyebilirsiniz. Şunu Aa, aa, aa oğlum Q atamadım. Ay. Dokunmatiğim basmadı ya. Kaçacak mısın sen gerçekten? Kaçacak. Olaf geliyor oradan galiba.
Evet. Şaka gibisin ya. Ya şaka gibisin telefon ya. Ya zamanında kötü parmaklıklar kullandık bu telefonun ekranında. Dokunmatiğim çok iyi çalışmıyor benim ya. Parmaklık sürtüne sürtüne ekranı e, deşmiş arkadaşlar. Joystick kısmı yani yürütme kısmı ve skill butonlarım bazen basmıyor. Çünkü parmaklık sürte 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 aşındırmış ekranı. Ekran ekran görevini görmüyor artık. Neyse. N T diyelim ya. Orada Morgana'yı kesseydim çok güzel olacaktı çünkü flash'ım falan gitti. Boşuna flash'ım gitmiş oldu. Ulti Q atmam gerekiyordu normalde Morgana'ya da Q'ya basamadım ya da bastım. Telefon bazen okumuyor benim dediğim gibi. Dokunmatik aşındığı için. Ara sıra da yürürken <clears throat> joystick'im takılıyor zaten. Şu Morgana'yı tilt oldum Morgana'ya ya. Kayn kill aldı. Biz buradan devam abi. Tamam. Ee, Morgana'ya bir daha. Bir daha. O Morgana'ya tilt oldum. O Morgana'yı kesmemiz gerekiyor ya. Ben yoksa rahat edemeyeceğim. Boşuna flash'ım gitti. Güzel kaçırdı Q'yu. Flash attı. Yat aşağı. Ultiyi çok geç attı. Güzel. Ultiyi o kadar geç attı ki. Ne yapıyorsun lan? Galio ne yapıyorsun oğlum? O nasıl adama engage atma şekli lan? Kuştan devam kanka. Ormandan devam. Güzel. Morgana'yı kesmem iyi oldu. Şu an bir rahatladım. Şu an bir relax oldum. Boşa giden flash'ı telafi etmiş olduk bir nevi. <clears throat> Hemen Blue'yu da keselim. Oğlum adamı benim üstüme getirme reis. Ultim yok. Oynayamam ben buraya. Tamam. Hemen koydum base'i. Abi nasıl gank atacağız ya? Maokai Ezreal koridoruna gank atmak zor. Olaf'a gank atmak zor. Bir tek Morgana'yı free görüyor gözlerim. Hani Morgana free kill diye yorumluyorum. Morgana'dan kasılmam gerekiyor. Kayn da free kill benim için de Kayn'ı yakalamak kolay olmaz. Lee sleeping diyor ya. Kanka bak içine. Kötüsünüz reis. Adama iki kill verdiniz iki dakikada. Ezreal'a dört dakikada. Jungle sohbet diyor. Aynen reis. Bu Master Elo arkadaşlar. Sizin liginiz daha yüksekse dinlemeyin arkadaşlar. Kendi oyununuza bakın. Güzel. Çünkü bu oyunda şöyle bir şey var. Bunu egoistlik yapın diye söylemiyorum. Bakın siz bir oyunda örnek veriyorum zümrütsünüzdür. Takımınıza dört tane plat gelmiştir. O adamları dinlemeyin. Kendi bildiğinizi oynayın. Neden? Bakın neden? Altını çizerek söylüyorum. Şu an benim oynadığım Elo'da buraya oynar mıyız ya? Morgana'nın manası yok. Çok iyi.
Aa oğlum iki kill de sende kaldı ya. Biri bende kalsaydı bari. Neyse. İlk kuleyi de verdik. Mesela ben şu an kırk dokuz damga Grandmaster'ım. Bu elo'da hani örneklendireceğim. Sonra millet drama yapıyor. Abi ne egoistsin, kendini çok övüyorsun falan diye. Full solo queue oynayan bir oyuncuysanız geliyorum ona. Çok güzel fırlattın da bu Q'yu yer mi? Çok iyisin. Çok iyisin, helal. De buradan da kule vermişiz. Her yerden kule veriyoruz abi. Şimdi ne diyorduk? Full solo queue oynayan bir oyuncuysanız takımınıza random gelen insanlara güvenemezsiniz. Adamın main alıp almadığını bil- bilemezsin. Adam iyi oyuncu mu kötü oyuncu mu bilemezsin. Adamın mentali trolleyecek mi trollemeyecek mi? Çok mu lose aldı bilemi- bilemiyorsun. O yüzden solo queue oynuyorsan tüm oyunu sırtlaman, tüm oyunun yükünü üstüne alman gerekiyor ki o maçı kazanasın. Şimdi kendi yaşadığım bir şeyden, hani sık sık yaşanılan bir şeyden bahsedeceğim. Bu elo'da çok fazla autofill atıyor insanlara. Adam mid seçiyor, top lane geliyor. Top lane seçiyor, support geliyor. Support seçiyor, A D C geliyor falan vesaire. Şimdi böyle durum olduğu zaman örnek veriyorum, adam support main A D C gelmiş. İlk defa A D C oynuyor. O şampiyonu da belki ilk defa kullanıyor. Keseriz bunu. Çok iyi. Leblebi gibi kill alıyoruz. Adam örnek veriyorum A D C Ezreal alıyor ama hayatında ilk defa Ezreal oynuyor ama adamın ligi işte elli beş altmış damga. Aha bunu da keserim, ultim var. Bekle. Sen şu duvarlardan uzaklaş. Çok iyi. dört sıfır olduk. Ezreal'ı da keserim. Aha. Lan. Çok iyi. Arka arkaya killer kaldı önümüzde. Çok tatlı oldu bu. Şimdi ne diyorduk? Adam işte örnek veriyorum, adam Challenger, tamam mı? Ama support main. Adam Ezreal oynuyor A D C'de. Ama ilk defa oynuyor. Adam patır kütür flame atıyor. İşte jungle gank gel. Jungle so bad. Jungle çok kötü ama adamın oynayışı bakıyorsun, koridorda ağzını burnunu kırıyorlar adamın. Darma duman ediyorlar. Gank gitsen oraya sen döneceksin. Ama adam sürekli seni gank'e çağırıyor. Hani gank gel, gank gel. Gank'e gidiyorsun, adam beceremiyor A D C kullanmayı. Konum alamıyor, bait atamıyor. Hop senin de oyunun düşüyor, anladın mı? O yüzden o adamı orada takmaman lazım. Mesela şu anki bot lane bizim. Adam blue'yu alıyor. Jungle so bad diyor ya. Kayn düştü. Blue'sunu alalım. Oğlum bir sal lan beni. Oo, iki flash'a flash. üç flash attık burada. Olaf'a dikkat et kanka. Lan. Tutamadım. Ee. Oo, Olaf da flash attı. Oo, kule var. Öldüm. Kesin öldüm. Ah lan. Ah lan kanka. Neyse. Güzel olmadı Olaf'a shutdown vermemiz ama. dört flash attık. Singed flash, Lee Sin flash, Morgana flash, Olaf flash. O yüzden Diyeceğim şudur ki arkadaşlar, oyun kazanmak istiyorsanız jungle'da kendi bildiğinizi yapın. Mesela bu bot lane işte diyor ya jungle e, sohbet falan. Adamların ligi düşük ve e, aynı zamanda kestiremiyorlar. Yani ben Lee Sin'in oraya gank gelsem belki beni de kesecek rakip takım. O yüzden ben kendi bildiğim oyunu oynamaya çalışıyorum olduğu kadar ki e, takımın beni yanlış yönlendirmesine izin vermemeliyim. Çünkü oyuncular hep bencildir. Adam işte hayatının ilk defa top lane oynuyordur. Darius almıştır mesela ama seni makine gibi seni gank'e çağırıyor. Gank atıyorsun, adam beceremiyor. Attığın gank'i değerlendiremiyor. Hop jungle report. Ne oldu? Kendi oyununu da bitirdin. Adamı da bitirdin. Adam zaten bitmiş. Autofill gelmiş mesela. Oynarız buraya. Olaf'a dikkat. Çok iyi. Morgana geliyor. Çok güzel. Sakin. Aha. Helal lan Singed. Aa penta var, penta var. dörtte dört. Kule altı lan oğlum. Ah. Ah lan yine atamadık pentayı ya. Gelir mi lan o buraya? E, aha. Gelsene, gel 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 gel. Nice oğlum lan. Verdi mi pentayı? Verdi. <laughs> Bu Lee Sin'le attığım onuncu penta falan oldu. Çok iyi. Oğlum o kadar tereyağından kıl çeker gibi oynadık ki burayı böyle tatlı tatlı. Tek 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 böyle. Avcı gibiyiz. Çok güzel de on sekiz kill'in on tanesinin bende olması e, hoş mu? Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. İnşallah late'de sıkıntı çıkarmaz bu muhabbet bize. Takım iyi oynarsa. Çok iyi lan. En son Penta'yı Riven'la atmıştım. Lee Sin'le Penta atmak zordur. Güzel denk geldi. Çok iyi bak, modum yerine geldi. Gecenin kıyısını da alalım. Ben en son ne anlatıyordum? Ha. Ormancı oynuyorsanız arkadaşlar gank atacağınız yeri ölür bu. Çok iyi. Kendiniz belirleyin. Kendi oyununuza bakın. Kendi oyununuza fokus olun. Takım sizi yönlendirmesin. Ormancı takım yönlendirir. Bunu asla unutmayın. <clears throat> Ah, bu Ezreal oynar mıyız? Bitkinlik attı. Maokai ulti attı. Güzel. Maokai kes, kessin mi beni? Kessin. Güzel. Neyse, shutdown Maokai'ye gitti. dokuz yüz gold verdim. Çok iyi. Rakipte en çok shutdown vermek istediğim adama shutdown'ı verdim. Çok tatlı oldu. Kafi. Ben bunu worth sayarım abi. Baya baya worth sayarım. Onun dışında kankiler Ee, öyle yani jungle oynamak istiyorsanız bu bilgileri cebinize koyun. Sonra yorumlarda yazıyorsunuz abi takım sürekli jungle report diyor, takım sürekli sövüyor. İşte takım sürekli bana flame atıyor. Kalista oğlum ne yapıyorsun lan Kalista? İşte takımınızın size flame atmasını, sövmesinin sebebi adam iyi değil ve sürekli gank istiyor dayak yediği için. Birebir de dayak yiyor, sürekli seni çağırıyor. Sen adama gank attın, adam hiç iş yapamıyor ve senin oyununu bitiriyor falan. O yüzden bu çok önemli. O yüzden baya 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 tekrarladım. Umarım anlaşılmıştır. Tut bunu. Çok güzel. İki asistimiz var. İki asistimizin ikisi de Galio'ya bu arada. Baron'u alırlarsa sıkıntı. Da almazlar herhalde. O laf yok. Morgana güzel dürtüyor W ile. Bekle kanka. Bir dur bir dur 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 dur. Bir anda içeri dalmayın abi. Çok güzel. Alır mıyız Baron'u? Almamız lazım. beş kişiyiz. Takım gelmiyor ki. Alo. Singed da kimse gelmiyor. Sal kanka burayı. Sal sal ya. Öldük zaten. Cana bak. Sal sal. Sal Baron'u sal kanka sal. Çok geç kaldınız. Adamlar doğdu oğlum zaten. Direkt girmemiz gerekiyordu ki adam base'den gelip yetişmesin derken Galio öldü. Olaf'ın ultisi yok. Bunlar Baron'a girer mi? Çimendeler değil mi? Yo. Nerede lan bunlar? Ben adamların yerinde olsam Baron'a girerdim. Kalista ne yapıyorsun? Abi o nasıl kayıt atmak lan Kalista? Iy. Bak ikidir aynı hareketi yapıp yapıp satıyor. Kendisi ölüyor. Lulu'yu da öldürüyor ya. Bak bu adam oyun başı gank istiyordu bir de bizden. Adamlar Baron'a girecek şimdi. Vallahi Baron'a girecekler. Abi fena satıyor bizim A D C oyunu ya. Girmediler Baron'a. Girmezlerse güzel. Aa Baron'a giriyorlar galiba. Baron'dalar. Kanka Baron'a girdiler. Alırlarsa oyun döner. Bakayım. Daha var. Oğlum bu ne? Of ya kanka bot lane çok kötü bizim ya.
İki kere gitti öldü. Oyunu sattı. Kesersin onu. Flash attı ah lan. Olaf'ın daha flash'ı duruyormuş. Neyse, Kalista Baron'u savunur herhalde. Bu Baron'u tutmamız lazım. Skor yirmi iki yirmi ikiye geldi. on iki kill bende yirmi ikiden zaten. Kalista çok ileride oynuyorsun abicim oyunu be. Orada yakalansan var ya. Üçüncü ejderi de gitti ya. Üçüncü ejderi biz alsak bari ejder ruhu kazanırdık. Neyse. Ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor kanka bu çocuk? Yine sattı. E Lulu da öldü. Oğlum bak üç üç oldu ha. üç kere gidip ölüyor, Lulu'yu da öldürtüyor ya. İki kişi birden ölüyorsunuz bir anda. Baron'u nasıl tutacağız? Kule altı dive atıyor adama Kalista ile, kafayı yemiş ya. Tilt olmaya başlıyorum. Penta attım, maçı kaybedeceğiz bak. Mid'den geliyorlar. Vallahi çok inhibitor vereceğiz gibi ama. Tut bunu. Tamam güzel. Mid kule düşüyor. Mid düştü. Daha fazla inhibitor vermesek bari ya. Ee, bu da düştü. Abi Kalista'nın gidip ölmesi oyunu ne hallere getirdi görüyor musunuz? Yukarıdan da alıyor. Tut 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 tut, almasın. Aldı, burayı da alacak. İki inhibitor verdik abi. Oo. Oyun cacık oldu arkadaşlar ya. Kalista öldü, Baron aldılar. Kalista öldü. Kuleleri açtılar. Bir de kendisi öl- tek başına da ölmüyor. Lulu'yu da öldürtüyor yanında. Ölür mü bu? Aa! Yanlışlıkla skillimi dodge'ladı. Güzel. Morgana'yı keser. Olaf geldi yine. Çık çık çık. Sattım. Tilt oldum ya. Tilt oldum abi. Kesersin onu. Güzel. Tilt oluyorum ya. Burada full focus bir şeyler anlatmışım. Penta atmışım. Çok güzel gameplay çıkarmışım. Almış Kalista'yı, gidip gidip ölüyor çocuk. O, o Olaf var ya. Oh. Kalista yine sat bakayım. İyi lan, satmadı bu sefer. Kes onu. Güzel. Sonunda oynadı çocuk. Alttan Ezreal geliyor. Alır mı orayı? Almasın be. Alma kanka, zaten iki tane açtınız. Orayı salla. Oh, açamadı, güzel. Kesersin onu. Oğlum niye kaçıyorsun? Kes lan onu. Aha. Bitkinlik de bastın.
Çok iyi. Sonunda oynamaya başladı çocuk. Benim hero artık yavaş yavaş useless olmaya başlıyor arkadaşlar. Dakika on sekiz on yedi. Yani artık yavaş yavaş A F K moda geçiyor benim hero. O yüzden A D C'nin devreye girmesi lazım acilen. Aldım yengeci. Kadim çıkacak. Ezreal yok. Ezreal yokken o kademe direkt girelim kanka. Adamlar dört kişiyken direkt direkt direkt. Kalista'nın direkt başlaması lazım kadime. Hatta Kalista'nın hepimizin önünde gitmesi lazım. Yanında Lulu var. Vur kaç vur kaç yapa yapa adamlara bait atar. Oğlum bak bak Kalista'nın gittiği yere bak Allah aşkına. Oğlum Ezreal'ın doğmasını mı bekliyorsun? Doğdu adam. İyi olmadı bu ya. Direkt direkt başlamamız gerekiyordu direkt. Ezreal base'den gelene kadar biz orada fight çıkaracaktık. Olmadı bu. Girdiler mi onlar? Adamlar giriyor şimdi. Ezreal doğdu abi çünkü. Giriyorlar. Bu hareketi bizim yapmamız gerekiyordu. Ben şöyle nasıl sızabilirim içeriye? Bir smite denemesi yapacağım ben. İnşallah çaldırmayız, çal çalarız. Kim? Aha! Çok iyi lan. Vur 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 vur. Ne oldu? Oyun bitti. <laughs> Oyun bitti. Of. Çok stres altına girdim. Smite attım ama Singed'da kaldı lan şey kadim. Bitti oyun. Ah be oğlum çok iyi hissettirdi şu an. Al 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 al. Singed'da nasıl kaldı kadim? Ben smite attım. E, büyük ihtimalle Kayn da attı. Ama işte çok fazla damage çıkınca kimde kalacağı belli olmuyor. Bu tür fightlarda smite'ı ne kadar iyi atarsanız atın çok yüksek hasar olduğu için hem senin üstünde hem Dragon'un üstünde bir tık iş şansa kalıyor artık. Kimin smite'ında kalırsa ama Singed'da kalması çok ilginç. Çok iyi. Bu maçı kaybetseydik gerçekten üzülürdüm. Çok sattılar çünkü son dakikalar. elli damga olduk. Güzel, on damga daha kassak Challenger'ız. Sonra bir kırk damga daha gerekiyor bize. Kasarız. Önümüzde bir ay otuz gün otuz beş gün daha var. Güzel videoydu. Penta da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben daha fazla tilt olmadan <laughs> videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.